Bugün sizlerle birlikte 100 bin liralık kasamızla Gates of Olympus bine geldik. Şöyle ondan start verelim. Haydi bakalım şansımız bol olsun. Bu arada arkadaşlar geceleri saat 12.30 bir gibi canlı yayınlarımız olmaya devam ediyor. Bu canlı yayınlarımızda nakit çekilişler ve free spinler vermeye de devam ediyorum. Her yayın en az 15-20 bin TL nakit olarak dağıtım sağlıyorum. Ayrıyetten de 1000-1500 kişi arası free spinler dağıtıyorum. Tabii ki kaçırmamak adına da kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın diğer türlü kaçırırsınız buradan bunun bilgisini de sizlere vermiş olayım kanka 8 spin kaldı yalnız baya boş geçtik çarpan nerede dedem biraz kendini zorlaman lazım yavaş başladım ondan aldım normalde 25 binden falan alıyorum biliyorsunuz ki bu tarz kasada yormak istedim oyunu biraz yora yora ilerleyeceğiz Kasayı en az 3-4 katı yapmam lazım. Aksi takdirde asla çıkmam. Üstüne gitmeye devam ederim. Bu arada daha videoyu izlemeden like atıp yorum atan kardeşlerimize, dostlarımıza ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık verdiğiniz desteklerden dolayı da eyvallah arkadaşlar. 14 aldım. 600 ödedi ona. Kafayı yersin. Sıkıntı yok. Elbet açılacaksın. İyi ki öde. Problem değil. Dedeciğim artık çarpan atman lazım ama bir kendine gelir misin? Gördüğümüz çarpanlar full, full iki onları da almıyorsun. Harbiden yazık yani böyle yapma. Bir kendine gel içinden geçeyim senin. 4 aldı 6 çarp 6 spin kaldı. İyi gitmiyor. Bu arada güvenilir ve deneme bonusu veren yerlerde yorum kısmında sabit. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu müdahale koydum 10 geldi. Mavi Devam mor yüzük Yapar mı? Bir anda her yer ananın gözü 3 spin kaldı Biraz zorlaması lazım kendini ya En azından Çok zarar yazmasa Sarı indi mavi iner Devam mavi de ver Buradan sonrası mor gelir mi ki? O da gelseydi yüzük inecekti Problem yok Son spin Onda bir sürerse işimiz olur da Allah kum saati gelsene Aferin oğlum devam et. Aferin sana sarı mavi tekrar yeşil. Yeşil de verirsin sarı ile birlikte hadi. Ah be oğlum onlar da gelse çok iyiydi ama eline sağlık ya. Vallahi eline sağlık bir anda kar yazdın. Böyle ol canım iyi. Gel bir 14 daha bozmayacağım. Üstüne gitme şekli devam. Kasayı en az 3-4 katı yapacağız. Hedef bu. Yaparız dedem. Yüksekten kırmızı çarpanı bir koysam böyle ekrana tamam. 6 da olur. Hayaller 100, 250, 500 bin. Gelenler 4, 2. Ne kadar güzel hayat. Değil mi dede? Of. Ha. Çarpanı arttırabilir miyiz? Kırmızı da indi. Lütfen atsana yüksek. Allah Touch da geldi. 2 daha at bari. Olur. 3 daha attı. O yalnız çok fena sürdü yeşil. Allah aşkına eline sağlık kanka. Hiç beklemiyordum. 22.5 buradan daha 9 spin var. Sakın bozma dede çok iyi ilerliyoruz. Bu tarz devam et. Kupa gelir mi? Kupa gelseydi çarpan inerdi Olur. 14 çarpanımız var. Mavi de indi bu arada. Mavi yüzük. Of yüzük de iniyor. Devam ay evlat. Oy mor. Mor gelir mi? Eline sağlık. Muazzamsın sen de de. Tık. 18'de 7 spin kaldı. Çok iyi ödedi ha. Vallahi çok iyi ödedi. Daha da ödeyecek. Hadi bebek bir müdahale koy. Eyvah tekte bırakma şunları ya. Yüzüğe bak. Zorla biraz daha öde ya. Son. Biraz daha ödesen çok daha iyiydi ama 14'e 41 muazzam bir 14 daha. Üstüne gideceğiz. Bozmak hiç istemiyorum kanka. Hiç istemiyorum. Haydi bakalım. Bir müdahale koydum. iyi aldık. Güzel. Aferin lan çarpan iyi yalnız ha. Bu tarz devam bozmayalım. Kum saati indi. Kum saati indi. Mavi ile kum saati. Evet çarpan at. Oy eline sağlık. Otel 18 çarpan. Burada da 9000 Daha bir spin var. Neredeyse para çıktı zaten. iyi kar yazar burası ha. Mor geldi. İndir. Buradan sonrası cacık ama olsun sorun yok. O mavi de indi. Bir anda sarı mı yoksa? O da inse zaten. Helal olsun diyecektim. 6 yalnız oyun iyi. Oyun baya iyi. Aman nazar değmesin. Mavi geliyor. Kaç gündür kara bulutlar kafamızın üstünde hep dönüyordu. Bu iyi oluyor. İnşallah bozmaz da düzgün ödeme atar. O taça bak. O taç gelse. Kum saati. Ah lan bir müdahale koydum çok tek tek aldı yalnız 20 çarpan var. Daha iyi ödeme atması lazım. Daha iyi lazım. Evet yeşilin in hemen. Mavi de geldi bir anda yeşil. Çarpan kırmızı da gelebilir belki. Ah lan. Çarpan atmadı. Olur devam et maviyle. Abicim mavi gelse mor yüzük gelecek yapma bunu be son spins. Tamam güzel güzel. Kar yazıyor. Kar yazan yerden devam. Bozmayacağım. Çil çil sakin sakin üstüne gideceğim oyunun gidebildiğim kadar. Bu kasayı adam akıllık katlayacağız. Bir de yüksekten çarpan alsak şöyle. Kırmızılardan bau ekrana. Olmaz mı dedeciğim? Ekran iyi. Çarpan. La ataydın. Buraya da olur mu? Mavi iner. Çarpan lazım çok kötü kanka. Hem kesiyorsun hem de 2'ye atıyorsun. Olmuyor böyle. Mor indi. Yüzük yap. Çarpan at. Yüzüğü de yap. Çarpan at. O kanka? Çarpan çok kötü. Bari çarpanı iyi ataydın. Bir müdahale koydum. Çarpanımız aşırı kötü. Çok iyi sürüş lazım bize. Düzgün ödeme için yapma. Ekranı iyi. Ekran iyi de. Çarpan. İyi bir çarpan lazım. Sarı kum saati bile yapabilir. Sarı gelseydi vallahi yapacaktı. Bir anda her yere basacaktı kum saatini. Gelmedi. Moriner. Yüzük in Devam et. 12 çarpan var. Kupa. Kupayı da at Eline sağlık be oğlum. Aferin lan dede. Valla ayvayı yedik dediğim elde adam akıllı tık 8300'de buradan son spin. Onda bir de biraz daha ödesen zarar yazmasan olur. Yeşil, sarı. Ah bu oğlum. Eline sağlık eline sağlık. Tamam. Bundan bir şey olmaz. Üstüne gideceğiz. Bozmak yok 15. Gel bakalım. Yalnız tam böyle kıvamındasın dedeciğim. Aman nazar değmesin. Kendimize değer bizim nazarımız. Hiç gerek yok öyle şeylere. Pek de övmeyelim. Bak. iki atmaya başladı. Bir kendine gelin. Hadi. Onanı. iyi de orası be. Lan. Bir müdahale koydum. Ekran çok iyi de çarpan lazım. Topa da geldi. Çarpan at. Kırmızı iniyor. Ya. Yalnız full ekran line atıp duruyor. Çarpan. 2 ne? Bu saati iner mi? Kum saati in. Kum saati in. Ah oğlum. Çarpanımız çok kötü. Düzeltmesi lazım bir şekilde. Yoksa zarar yazar burası. O olur. O iyi. 12 çarpan var. Şimdi sürmesi gerekiyor. Sürsün para her türlü çıkar. Sürerse. At. Ama buraya da atman lazımdı. Taç inmez ki. Nasıl insin o taç? 15 çarpan 5 spin. Biraz zorla. Kupa gel. Kupa kırmızı çarpan. Ananı. Yüzük. Kum saati yüzük. Ya kanka sürmen gereken yerleri sürmüyorsun dedem. Yapma son iki. Hadi zarar yazma. Kupa geldi çok güzel devam. Yeşil de indi mavi geliyor. Mavi gelseydi kum saati inebilirdi. Buradan 6 son spin. Olsun zarar yazmadı bari be. Vallahi bari zarar yazmadı tamam. Şimdi 16. Gideceğim üstüne. Oyun böyle vermekle vermemek arasında kaldı kanka. Yüksekten bir çarpan alırsam erkenden içinden geçeceğim. Kupa geliyor. Çarpan at ama. Çarpan at. Kanka bu çarpanlar çok kötü mavi de inecek. Hay ananı yiyeyim senin. 4. İlk 5 spinde 10 üstü çarpan olursak iyi ödeme alırız 12 kaçtı. O kaçmamalıydı ekranlar ne güzel la. Çok uğraşıyor ödemek için valla bak. Elinden geleni yapıyor yani. Onu gördüm ben sende daha 11 spin var 7 çarpan. Hadi bebeğim yapabilirsin. Zorlaması lazım. At buraya. Buraya attı. Kaç? Daha yüksek yok mu? 10. Otel 10 çarpanız. 5207 spin kaldı. Kötü değil. 102 inse mesela. iyi olurdu buraya ama. 6 kaldı. Hadi. Yap burayı. Sarı indi. Mavi iniyor. Çarpan at. Allah niye yaptım böyle bir şey kupa? eyvah eyvah bir müdahale kupa geldi. Kaçınmaz ki. <laughs> i̇ki tane daha koysa dünyayı ödeyecek. Son iki. Para yine çıktı da kara geçirmesi lazım. Son. Allah aşkına artı beş versene. Keşke artı beş verseydi bu çarpan yerine. <laughs> Çok az bir kar. 16'ya 18 400. 1 lira bile kar yazsa aynı yerden devam kanka. Bozmayacağız. Gel bakalım. Gideceğim ya üstüne. Düzgün bir şeyler istiyorum senden. Böyle kırmızı çarpanı bav diye koy ya. Bir kendimize getir bizi. Çok istedik. Söyleye söyleye belki gelir. Bir şeyi 40 kere istersen, söylersen, dile getirirsen olurmuş. Allah. Da çarpan kötü. Çok güzel ekran. Vallahi sarı değiniyor. Çarpan arttırsana maviyle. Arttır şunu kupa tekrar mı gelecek? Lan kırmızı kupa yapma be. 10 spin kaldı çarpanımız kötü. Biraz zorlarsa çarpan konusunda burada da kar yazar. İner mi? Yüzük. Ya. Kanka çarpan çok kötü geliyor. Yoksa vallahi ödeyecek bu da. şu çarpanı çözmemiz lazım. Evet devam 10 çarpanımız var mor yeşil devam et Devam moru da ver kupa da geliyor Of eline sağlık devam Var ya Bir yüksek koysan çok iyi olacak da koymuyorsun 7760 4000 Görüşler çok iyi Çarpanlara bir de iyi atsa Var ya nasıl Kar yazacağımız belli değil Onu yapamıyoruz ya Gelir mi Saati geleği de olurdu Zarar Otel karımız 27 18 Gel Ben de senin üstüne geleceğim Bozmayacağız Sakiniz kanka Bir anda gidip de Bütün kasayı basmayacağım En son çare o Sakin sakin ilerleyeceğiz Yüksek bir çarpan yok mu bebeğim ya Şu ilk 5 spinde koysan 50 yüzü Olur Yeşil mor. Bir çarpan daha. Allah aşkına at. Bir tane daha çarpan at. Kanka lütfen at. Kupa da geldi. Ananı imat be. Sürüşe bak. Mor yüzük bir gelse bir çarpan daha inecek ama yok. Yapmıyor onu. Ama burayı zarar yazacağını düşünmüyorum. Devam. Mavi. Tamam da buradan sonrası sıkıntı. Sarı da indi. Yine kötü değil. En azından sürdü. 8 spin kaldı. Al onu lan. Bir müdahale koydum boş. Yazma zarar yazma. Bir şeyler yap. Yap burayı. Yeşil mor çarpan. Ona ne at. Yüzük bile inebilir. O inmedi. Şimdi geldi çarpan at bari. Laat çarpan at. Dede yapma. Tam yerlerini atmadın. Zarar yazdı. 20. Gideceğiz abi. İnat değil mi? Üstüne gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Bozmayacağız. Tamam. At buraya. Lan. Çok iyi sürüyor da bir çarpanı koysa. 3 Hadi de ya Tamam bu güzel 9 olduk mavi Ya sür de işimiz olsun sür bari İyi bir ekran lazım Bir müdahale koydum Ne yapabilir Çok boş Son 3 Oğlum sarı kupa çarpan. Evet çarpan at. Lazım. Atmadı anasını. Ya bu ayıp ya. 20'ye bu ayıp kanka. Kasaya geri döndük. Yok. Yaralı yer ya, direkt alacağım. Yok böyle olmayacak. Yok tilt oldum yani. Sakin sakin nereye kadar? Yok öyle bir dünya dede. Hadi bebeğim. Şimdi yapıyoruz. Atar mısın? Tamam 8 çok güzel bu arada. Devam. Yeşil kırmızı. Onlar da gelse kum saatleri patır patır inecek de güzel. Down 4 spin var aferin. Çarpan lazım. Olur olur. 11 çarpan 13 spin çok iyi gidiyoruz. Aman nazar değme. Değme abi. Al artık. İyi bir çarpan lazım. Kaç gelse yine var ya. Gelmiyor ki. Bebeğim iyi bir ekran yap artık. Eyvah eyvah. Çok zorluyor ekran yapmıyor. Şaka mı bu? 15 de gitti. Çok kötü. Son iki. Sür burayı. Mor yüzük kırmızı. alayını ver. Hey. Ananı satayım. Çok kötü ödedi ha. Vallahi çok kötü ödedi. Hepsini alacağım. Alamıyorum ki. En fazla 50 alınıyormuş burada. Hay sokayım ya. Dede öde. Dede öde. Tamam. Yüksek bir şey at ya. Az önce iyi başladık. Çok kötü gitti bak sonrası. Burada da kötü başladık. Çarpan kötü, mor. Ya kendine gel. Yeter artık. Ya o kesişlere bak abi, yüzeye bak. Çok kesiyor. Aşırı kesiyor oyun. Çarpan zaten kötü. Sabah kadar sürmesi lazım Kar yazması için. Hmm. Ne yapabilirsin kanka? Tarpan yedi Sürekli yüzük gösterip vermemek ne yani? On niye yani kanka? Bir kere çevirdim. Alabildiğimin en fazlasını alacağız. 25 yapacak bir şey yok. Şunu öde be. Hadi dede. 50'yi aldı aldı aldı. Ananı yedim şimdi senin. Bir de kum saati kum saati gelseydi çok iyiydi de olsun olsun çarpan çok iyi 12 spin. Sakın bozma. İyi öde kanka lütfen kırmızı geliyor 55 çarpan var. Devam. Offerin lan sana. Çok iyisin. Çok iyisin. Bozma 17'de buradan da 11 spin. Hadi bebeğim. Çarpan muazzam. Hiç müdahale etmiyorum her şeyi sana saldım. Ben durdurmayacağım. Kendin yap kanka lütfen yap ama be. Evet. Bu saati gelse var ya. Allah. O. Oh. Sür. Sür kanka buraya sürdün yeşil. Tamam kırmızı da geliyor kum saati belki. Ya. Bir sürse. 21. 5 spin kaldı. Hadi. Allah aşkına sür burayı. Morla, mor, mor mavi. Devam, devam bozma. 64 çarpan var. Kısarı da indi. Devam et. bana neyim? Biraz daha sür be. Buradan da 27. 3 spin. Oh lan. Son. Bir şeyler daha var mı? Eline sağlık. Eline sağlık şaşırttın beni kanka. 50 alacağım. O 50 e atarak şaşırttı beni hayret Bir de şimdi atsan onu erkenden aynı şekilde O tarz bir şey koysan olur mu dede 4 daha yüksek yok mu İyi sürüş Lan bari bir çarpan daha ataydım be Of işte busun oğlum çok iyisin Çok iyisin Kupada geliyor Geliyor mu? Kupa da geldi ana yedim senin Çok iyi kanka eline sağlık Böyle ol canım ye vallahi canım ye Tık 30.5 daha 13 spin var sakın bozma Hadi dedem Bir şeyler yaz düzgün Kupa kupayın in. Kupa in 14 çarpan var Evet çok güzel 1400 katı var ananı yiyeyim Devam devam 2000 katına doğru gidiyoruz yeşil Şimdi kanka mor mavi Allah aşkına çarpan at bir tane daha at. Yüksek at. Lütfen be. Güzel güzel güzel. 30.800 down spin var. Sakın bozma. Daha iyi iki yer lazım. Ananı yiyeyim. Bu neymiş? Çarpan çok iyi. 9 spin 22 çarpan. Çarpan çok iyi. Yeter ki sürsün. Evet yeşil. Şimdi sarı. Mavi mor. Allah aşkına at. 3000 katı var at. 2 at. Lütfen iki at. 3300 katı var iki at. Kanka atmayacaksın mı buraya? Attı. Eline Of. Yazarım derdimi kendime. Kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine. Diyor double bile dengeden dengine. Tık. Çok iyi. 142 bin yazdı daha 7 spin var. Aman sakın bozma kanka çarpan da muazzam. Biraz daha ödesem var ya. Direkt çıkış yaparım çok güzel. 30 Devam. Mor da geldi. Sarı. Var ya sarı gelse. Olsun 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 olsun. Tık 42 daha 4 spin var. Sakın bozma kanka. Çok iyisin sen. At. At sarı indi at. Çarpan at buraya mavi de iniyor. Ananı bir müdahale koydum kaldı 2. Oh, 15 aldı. Devam et be. Dürse çok iyiydi de eline sağlık yine kanka. Son spin bir şeyler daha var mı? Yap burayı. At. iki at at. Baya bak. Eline sağlık canım. Asla daha devam etmem kanka. Nereden? Nereye döndüm? Ananı yerim senin böyle. Adam olacaksın. Adam olacaksın. Bu sefer durmayı bileceğiz. Daha fazla üstüne gitmeyeceğiz. Dostlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yorum ve like'lara abanın. Geceleri dağıttığım nakit çekilişlerde kesinlikle bunlara bakıyorum. Ayrıyetten de güvenilir yerlerde yorum kısmında sabit. Bilginiz olsun. Allah'a emanet olun. See you later.